Merhaba, Çakralar serisinin dördüncü videosuna hoş geldin. Çakra Nedir isimli videoyu izlediğini varsayıyorum. Henüz izlemediysen önce onu izlemeni öneririm. Kısaca hatırlatmak gerekirse, çakralar vücutta enerji merkezleri olarak kabul edilen yedi ana noktadır. Her biri belirli fiziksel, ruhsal ve duygusal alanla ilişkilendirilir. Bu videonun konusu dördüncü çakramız olan kalp çakrası. Yani hem ağlatan, hem affettiren, hem de ben seni seviyorum ama önce kendimi sevmeliyim diyen çakramız. Konuma gerek yok, seven bilir demek yanlış olmayacaktır. Yine de göğüs kafesi bölgesindedir ve yalnızca aşk değil, koşulsuz olan her şey demektir. Bu çakranın enteresan etkileri vardır. Bir sabah kalkarsın, sokaktaki bir kediye mama vermek ağlatır seni. Öğlen olur, birini affettiğini fark edersin. Akşam da galiba ben önce kendime sarılmayı öğrenmeliyim dersin. İşte tüm bunlar kalp çakrasının etkisi. Kalp çakrası senin içindeki sevmenin ve affetmenin kapısı. Dengesiz kırgınlıkların, sebebini sorguladığın sevgisizliğin, kısacası sevgi verme ve alma dengesinin terazisi. İçindeki öz sevgiyi, şefkati, koşulsuzluğu hissedip bir yandan da aşka düştüm ama bu bir tuzak mı sorularını sorup duruyorsan tebrikler, kalp çakrasıyla paranoya programına hoş geldin. Baş konuğumuz sensin. Çünkü o sevgi, bağışlanma, şefkat, empati, affetme, bazen kendini de affetmeyi temsil ederken alma ve verme dengesini doğru tuttun mu? Kalbinin sesini duyabilme cesaretin var mı sorularını sorar. Burada sadece romantik aşktan söz etmiyoruz. Bu çakra sen bana kötü davransan da ben seni anlayabiliyorum noktasına kadar gider. Ama sınır koymayı da öğrenmeni ister. Çünkü bu çakranın dengede olduğu zamanlar ben seviyorum ama tükenmeden, affediyorum ama sınırlarımı unutmadan, bağ kuruyorum ama yapışmadan, hayat bazen zor ama hala kalbimi açıyorum diyerek ve bunları uygulayarak yaşarsın. Kısacası kalp çakrası dengedeyse içinden sanki bir ışık yayılır. İnsanlara sıcacık bir yanındayım enerjisi verirsin ama kendini yakmadan. Peki ne olursa dengesini kaybeder? Artık umudum yok diye düşünerek kalbini kapatıp kimseyi sevemem hepsi aynı diyorsan, önemli olan beni sevmeleri diyerek kendini sevmeyi bırakıp ne yaparlarsa yapsınlar sürekli sevgi vermeye hazır, aşırı açık bir kalple kendimi sevmem önemli değil ama herkese sevgimi vermeliyim diyorsan ya da ben affettim ama asla unutmam derken içten içe yanıp tutuşuyorsan muhtemelen ya tıkanmış ya da aşırı aktif bir kalp çakrasıyla baş başasın demektir. Peki madem hem bu kadar koşulsuz sev diyen hem de sevdiğin kadar sevil, alma verme dengesi olmalı diyen bir çakraysa bizden tam olarak ne ister?
Elementi olan havayı ister. Doğada vakit geçir. Ağaç, çimen, gökyüzü bunlar kalbin doğal vitaminleridir. Sevdiğin birine dokun, sarıl mesela. Kalbinden çıkan bir şey koy ortaya, mektup yaz, resim çiz, bağış yap, yardım et. Ama bunları yaparken kalpten yapmaya dikkat et. Affetmeye niyet et. Çünkü affetmek kalbine, bilincine artık bu yükü taşımıyorum demektir. Zor olduğunu biliyorum ancak affetmek karşıya değil sana iyiliktir. Ve bu arada kendini sevmeyi de unutma. Çünkü sen başkalarını sevdiğin kadar kendini sevmiyorsan kalp çakrası der ki bu sevgide bir dengesizlik var. Kıyafetlerinde yeşil ve pembe tonlarını tercih et, hatta mümkünse direkt bu renkleri kullan. Bunlar kalp çakrasının renkleridir ve enerji alanına girmeye çalışan negatif düşünceleri de dışarıda bırakır. Şimdi bu çakranın bilinen psikolojik etkilerine bakalım. Sağlam bir kalp çakrası dengeli ilişkiler kurmanı, duygusal olarak güçlü hissetmeni ve bu gücü hayatındaki birçok konuyu dengelemek için kullanmanı sağlar. Sahip olduğun bu duygusal güç, çevrendeki diğer herkesle empati kurarak onlara iyi bir enerji merkezi olmanı, bağışlayıcı bir yapıya sahip olarak başta kendini ve sana yük olan insanları affetmeni kolaylaştırır. Sorunlu ve tıkanmış bir kalp çakrası, içindeki şefkat duygusunu tükettiği gibi bağışlayıcı olmamaktan ziyade bir cezalandırıcı gibi yaşamana sebep olur. Bu noktada cezalandırmaya kendinden başlayarak kalp kırıklıklarını bir yenilgi sayıp duygusal olarak zayıf düşmene ve beraberinde yalnızlık hissiyle baş başa kalmana sebep olur. Meditasyonlarında kalp çakrasını hatırlamak, hissetmek ve bilinçaltına onun dengede olmasını kodlamak için birkaç örnek olumlama cümlesi önereceğim. Fakat öncelikle meditasyona bakış açımızı hatırlamak adına izlemediysen meditasyon bir, iki ve olumlama videolarını izlemeni öneririm. Şimdi kalp çakrasını hissetmek ve dengelemek için meditasyon sırasında genel olarak ben sevgiyle varım, sevgiyi veriyorum ve alıyorum, kalbim açık ve güvendeyim gibi cümleleri mümkünse sesli, değilse en azından içinden yirmi kez söyleyebilirsin. Aynı zamanda mümkünse bu çakrayı dengeleyen değerli taşları kullanmanı tavsiye ederim. Fakat bu değerli taşları senin adına kodlanmış, tılsımlanmış ya da en özeli adı altında satılanlardan temin etmene gerek yok. Bunu her videoda hatırlatacağım. Değerli taşların maddi olarak ederi bellidir. Bunun üzerine ekstra şeyler yapıldığını iddia ederek satılanlardan almaya çalışma lütfen. Konuya dönecek olursak eğer, ne olumlama ne de değerli taşlar tek başına bir işe yaramaz. Kalp çakrasına iyi gelen eylemlerin hepsini, en azından birçoğunu yerine getirmen faydalı olacaktır. Ancak temelde senin bu çakranın dengesizliğine sebep olan eylemlerden uzaklaşman ve bu anlamda ruhsal ve gerçekçi adımlar atman gerekir.
Hayatındaki dengeleri oluşturmak için attığın adımların yanı sıra özellikle bu çakraya ait olumlamaları yirmi gün yapmanı öneririm. Unutma, amacımız çakrayı mutlu etmek değil. Çakralar senin beden haritanın uyarı merkezleridir. Sana yaşadığın sıkıntının sebepleri hakkında bilgi verirler ve bununla ilgili seni uyarırlar. Gereken uyarıyı aldığın an itibariyle çabalaman ve düzeltmen gereken şey kendin ve hayatın. Hayatına ait düzeni sağladığında tüm çakraların dengeli bir şekilde seninle olacaktır. Özünde bu çakranın anlatmak istediği, sevgi bir duygu değil bir seçimdir ve her gün yeniden seçilir. Ve evet, kalbini açmak risklidir ama kapatmak daha fazla zarar verir. Çünkü bu çakra sadece romantik değil, aynı zamanda varoluşsal bir merkezdir. Özetle kalp çakrası. Göğüs bölgesinde bulunur. Rengi ağırlıkla yeşil, bazen pembedir. Elementi havadır. on iki yapraklı lotus çiçeği ile sembolize edilir. Geleneksel olarak sevgi, şefkat, affetme, bağ kurma ile ilişkilendirilir. Psikolojik olarak sevgi alışverişi, kalp kırıklıkları, duygusal açıklık, yalnızlık hissi gibi içsel durumları tıkanmış ya da aşırı aktif olmasına bağlı olarak olumlu ve olumsuz yönde etkiler. Fizyolojik olarak kalp, akciğerler ve dolaşım sistemi ile bağlantılıdır. Son olarak kalp çakrasına iyi gelen değerli taşların başında kuvars ve yeşim taşı gelir. Taşlara sahip olduğun halde nasıl kullanabileceğinden emin değilsen ya da sormak istediklerin varsa sosyal medya üzerinden bana ulaşabilirsin. Geldik sona. İzlediğin ya da dinlediğin için teşekkürler. Beşinci çakramız olan Boğaz çakrası için beni takip edebilirsin. Görüşmek üzere.